Yayınımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Ortopedi ve Travmatoloji Anabilim Dalı'ndan Doktor Öğretim Üyesi Cenk Cankuş. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bugünkü konumuz tıpta ve ortopedide yapay zeka uygulamaları.
Evet.
Bu konuda takipçilerimizi bilgilendirelim istiyoruz. İlk sorumuzla başlayalım mı hocam?
Tabii.
Ee, yapay zeka sağlık alanında hangi amaçlarla kullanılıyor hocam?
Şimdi ben olaya iki farklı taraftan bakmak istiyorum. Bir tanesi hasta açısından, bir tanesi doktor açısından. E, hasta açısından e, hastalık süreçleri, biz de hasta oluyoruz. Mesela e, hastalarımızdan sürekli duyuyoruz. İşte yapay zekadan e, araştırıyorlar. İşte bu hastalık e, kendindeki şikayetler hangi hastalıkla uyumlu? E, bu hastalık için hangi doktora gitmeliyim? E, mesela e, ne tip e, aşamalardan geçmeliyim? Önce böyle bir araştırmaya giriyor hastalarımız. Sonra mesela hastanemize, bizim hastanemizi arıyorlar ve e, orada e, ki e, santraldaki arkadaşlarla görüşüyorlar. Bu arkadaşlar e, ileri tıbbi bilgiye sahip olamazlar yani. Çok zor bir şey. Orada santralda doktor olması çok zor. Ve onlarla konuşuyorlar ve yönlendirilmek ki bizdeki çok e, tecrübeli arkadaşlar var. Güzel yönlendiriyorlar ama hala mesela ben günde üç dört hastayı muayene etmeden başka bölümlere e, yönlendiriyorum. O arada bir bekleme süreci oluyor. Hastayı tabii üzmüş oluyoruz. Bunun yerine e, gelişmiş ülkelerde mesela e, yüz on iki aramalar e, bizde olduğu gibi e, acil miyiz, değil miyiz? İşte kandırıyor muyuz, kandırmıyor muyuz? Onun dışında hastanın durumu acil mi değil mi? Belki kendisi de farkında değil. E, veyahut da muayene olacak, nereye olacak? İşte burada yapay zeka yüzde yüz devreye giriyor. giriyor. E, şöyle söyleyeyim, e, yapay zekanın aşamaları var. Yapay zeka, e, e, yapay zekanın öğrenmesi, derin öğrenmesi, mak- mak- makine öğrenmesi ve derin öğrenme. Şimdi öncelikle yapay zeka nasıl, yani nedir demeye geliyoruz. Ee, mesela bir ilk insan nasıl bu kadar evrildi? Ee, onu düşünebiliriz. Veyahut da bir bebek koskoca bir insan olana kadar nasıl gelişiyor?
Hangi aşamaları?
Yani ne oluyor? Önce aile içinde bir eğitimden geçiyor. Sonra okul eğitimi, bilgiler, işte çevreden aldığı uyarılar. Ama e, insan yaşı e, Nasip ise yüz maksimum. Yani otomatikman da insan kendini geliştirmeye e, veyahut da bilgilerini aktarmaya zaman bile bulamadan bazen vefat edebilir. Böyle bir durum var. Ama bir yapay zeka hiçbir zaman ölmeyecek bir döngü sunuyor bize. E, mesela e, en basit kullanımıyla algoritmalar sunuyor. Mesela size diyor ki baş ağrınız var diyorsunuz. E, yapay zeka diyor ki kafanızın neresinde baş ağrısı var? Ensede mi var? Mesela önde mi var? Yanlarda mı var? Siz bir yer söylüyorsunuz. Sonra dediğiniz yere giden, dediğiniz yerden bir soru daha çıkıyor. Bir soru, bir soru, bir soru. En sonunda e, size durumunuz acilse acile gelin. E, değilse e, şu şu ilaçlarla bir müddet kendinizi deneyin. E, veyahut da e, panik olmayın. İşte bir müddet sonra geçecektir gibi öneriler de bulunabilir. Bunlar da hem sağlık yükünü azaltır hem hasta anksiyetesini, paniğini azaltır. E, tıpta bundan sonra bunu çok göreceğiz. Yani öyle, çünkü gerçekten e, nüfus artışıyla doktor artışı veya kalite artışı bir değil.
Değil.
Bu tip çözümler olacak. Bu daha hastaneye gelmeden konuştuk farkındaysanız.
Evet.
Şimdi benim açımdan olaya girersek bir doktor açısından e, doktor ve hastanın bir ilişkisi vardır. Bu sonuçta bir insan ilişkisidir. Ne e, toplumumuzda bizim veyahut da dünyada şu anda en büyük problemlerden biri iletişimsizlik biliyorsunuz. Yani iki insanın iletişim kurması gittikçe zorlaşırken bir doktor hasta iletişimi de daha da çok zorlaşıyor. Bunun içerisinde doktora bağlı faktörler, hastaya bağlı faktörler veyahut da gündeme bağlı faktörler hepsi devreye girebiliyor. Ben kendi adıma söylüyorum. Mesela hasta olduğum bir gün veyahut da sinirli olduğum bir gün veyahut da çok neşeli olduğum bir gün veyahut da üzgün olduğum bir gün değişik performanslar gösterebilirim. Bu o kadar bariz ki yani bunda yapacak bir şey yok. Gene hasta da aynı tepkileri verebilir. Biz tabii doktor olaraktan tecrübeli doktorlar empati yaparak bunu çözüyoruz ama genç arkadaşlar çözemeyebilirler. İşte buradaki bütün bu e, ikinci aşamaya geçtik. Daha randevudan doktor hasta karşılaşmasına geçtik. O aşamada yapay zekaya çok işler düşecek. E, mesela ne dedim? Hastayım. E, belki bir şey unutuyorum. Ben kendi açımdan söylüyorum. Belki bir şey unutuyorum. Bir, bir, bir tetkiki yapmıyorum. Bir muayeneyi yapmıyorum. Veyahut da en azından hastalıkla ilgili uygun soruyu sormuyorum.
Unuttum. Unutabilirim. Ama yapay zeka hiçbir zaman unutmayan bir faktör. Orada bana benim önüme her neler yapılması gerekiyorsa, eğer doktorla konuşacaksa hasta e, bunları söyleyecek.
Evet.
Eğer yapay zeka ile konuşacaksa, ki o günler gelecek, o zaten tıkır tıkır sorularını soracak hastaya. E, teşhise giden yolları açacak.
Evet.
Ama o aşamadan önce tabii şey var. Ne soracağız?
Ee, teşhis, teşhise, teşhise, teşhise gelemedik daha.
Teşhiste. Daha teşhise, teşhise gelemedik. Daha teşhise gelemedik. Ee, daha o aşamada bana mesela şöyle yol gösterecek. E, şu şu soruları soruyorsun. Şu şu tetkikleri istiyorsun. Şu şu muayeneleri yapıyorsun. Şu şu tetkikleri istiyorsun. Tamamlayacağız. Ben de kendimi çek etmiş olacağım. İleride belki bir robot doktor olacak. Her şeyi o yapacak. Ama e, şu anda ikinci aşamaya geçildi dünyada. Genelde robot doktor yok ama e, robot bir ekran var. Surat veya insana çok benzeyen konuşan suratlar çıkıyor. Ama benim açımdan e, çok e, yararlı olacak bunlar. Hem bir de e, kanuni yollarla işte sürekli duyuyorsunuz şu kadar tazminat, bu kadar tazminat. Bunlar hepsi kayıt altında olur. Yani sonuç olaraktan doktor hatalıysa doktorun hatası, ki yapay zekada olmayacak. E, öbür türlüyse de gerçekler ortaya çıkacak. Yani onlar çok önemli.
Ee, tabii bunların hepsi doğru kullanıma bağlı olarak gelişecek sonuçlar.
Tabii bunlar yalnız çok geç değil. İki yıla bitmiş olacak bu iş. Yani belki de bir yıl bile olabilir.
Yani kısa, kısıtlı bir süre sonra diyorsunuz. Kısa bir süre sonra e, farklı bir noktaya geçecek.
Çok kısa bir süre sonra. Evet.
Peki hocam dediğiniz gibi isterseniz bir de teşhis süreciyle ilgili konuşalım.
Mesela ortopedistim. Ben ne istiyorum? Röntgen istiyorum. Tomo, M R, ultrason, sintigrafi, türlü türlü tetkikler istiyorum. Bunların değerlendirilmesinde radyoloji uzmanı ve ortopedist beraber çalışıyorlar. Genelde raporlar yazılıyor ama bir belirli bir süreçten geçiyor. Ee, benim tecrübemde diyelim ki e, beş yüz bin tane röntgen görmüşsem e, mesleğime başladığımdan beri otuz yıl gibi, otuz kırk yıl gibi bir süreç. O e, yapay zeka sisteme bağlanarak bunu dakikalarda, belki saniyelerde yapabiliyor. Otomatikman benim bile atlayabileceğim bir çatlağı, bir kırığı, bir anatomik bozukluğu, bir farklılığı anında bana söyleyecek. Benim için çok önemli. Aynı zamanda e, M R, tomografi, e, sintigrafi gibi e, kantitatif, yani ölçümsel değerleri de çok daha güzel önüme koyacak.
E, gene ben yorum yapacağım. Gene ben bakacağım. Ama benim açımdan çok daha e, rahatlatıcı bir durum olacak. Her şey önüme serecek. Hata payımı azaltacak.
Yani doneler daha fazla, daha
Ben bu. Tabii tabii. Yani e, insan hata payını azaltacak.
azaltacak. Peki az önce doktor hasta ilişkisine değindik ama eklemek istediğiniz yine bir şeyler var mı doktor hasta ilişkisiyle ilgili?
Şimdi empati dedim, e, ilişki dedim, o anki durum dedim. E, yani e, yapay zeka empati yapamaz tabii. Öyle olmayacak. Biz bazen e, sevgimizi de katarak yorum yapıyoruz. Hatta ben şöyle bazen e, bu konuda sıkıntı duyuyorum. Mesela çocuklara e, bazen ameliyatı geç söylüyorum. Yani kıyamıyorum, hani sanki kendi çocuğum gibi. Yapay zeka orada gayet düz bir şekilde olaya bakacak.
Net ve
İşte şöyle olacak, böyle olacak. Hiç duygularını katmayacak, dümdüz gidecek. İletişim daha kolay olacağını düşünüyorum.
e, tıbbi hatalara değindik az önce hocam.
Evet.
Tıbbi hatalarla ilgili yine eklemek istediğiniz, bu konuda vermek istediğiniz ekstra bilgiler de var mı?
İşte e, hatasız kul olmaz. Hani çok klişe bir laf ama gerçektir. Yani yaparsınız hata. Me- mecburen değil de illaki yapılır. O an bir an yani hata olmasa hiç kaza olmaz. Ne bileyim hiçbir şey olmaz. Hiçbir suç olmaz dünyada hata olmasa. Ama bu kadar kaza, bu kadar suç, bu kadar olay olduğuna göre e, bu da var. Ama o zaman diyeceksiniz mesela bilgisayar sistemli bir şey de hata yapabiliyor. İşte o yüzden hala insan aradan çıkartmıyorlar.
İnsan faktörü mutlaka bir kontrol mekanizması gibi devam ediyor.
Evet, evet mutlaka kontrol mekanizması olarak devam ediyor.
Hocam dilerseniz ortopediye de geçelim.
Tabii.
Yapay zekanın ortopedideki kullanım alanlarından da bahsedelim biraz takipçilerimize.
Ee, şimdi e, gene görüntülemeyle ilgili e, çok mesela değişik bir şey anlatayım. Biz ameliyat yaparken e, ortopedik ameliyatlarda e, ameliyathanemiz içerisinde çok büyük bir ekran var. O e, ekrana M R'ları, tomoları, röntgenleri açıyoruz. Ve bunlara işte dönüp bakaraktan tekrardan bir yol buluyoruz. Mesela bir sanal gözlük düşünün. O gözlükte bütün bu görüntülerin olduğunu düşünün. Yani ben kafamı çevirip de oraya bakmak yerine hastanın e, organına, koluna, bacağına, kalçasına, dizine baktığım anda bütün o görüntüleri önüme getirecek. Yani düşünebiliyor musunuz? Ben orada üç boyutlu olaraktan o bölgedeki bütün problemli yeri göreceğim ve ona göre ameliyat yapacağım. Artık bu bile var.
İstediğiniz verilere çok daha kolay ulaşabileceksiniz.
Tabii ki, tabii ki ortopedide. Mesela bir, bir, bir tane daha söyleyeyim.
E, kırıklara mesela platinler koyuyoruz. Meşhurdur platinler, plaklar, platinler, çiviler. Bunlar artık e, bu e, görüntüleme yöntemleriyle tamamen size uygun, sizin için yaratılmış üç boyutlu parçalarla yapacağız bunları. Üç boyutlu yazıcıda uygun materyalle yazılacak ve bunları o bölgelere tatbik edeceğiz.
Hastaya özel, kişiye özel.
Tabii hastaya özel, kişiye özel.
Peki hocam, robotik cerrahi ile yapay zeka arasındaki isterseniz ilişkiden de biraz bahsedelim.
Evet. Geçen sefer de biraz anlattım. Robotik cerrahi şu şekilde çıktı. Özellikle mesela e, en başta diz için konuşayım. E, dünyada diz protezi e, cerrahisi bir platoya geldi. Yani yüzde sekseni geçemedi ortalama olarak da. Geçememe sebepleri araştırılmasına rağmen e, geçenler de var. Geçenler, standart olarak geçenler de var. İşte bu standart olarak geçen doktorların veya cerrahların veya ekiplerin ne yaptığını, nasıl yaptığını birleştirip uygulamaya koymak için yapıldı robotlar. Yani o yüzde sekseni yüzde yüze çıkartabilmek için. Ee, şu anda da hala robotla yapılan ameliyatlarda machine learning ve deep learning de o robot gene öğreniyor şu anda. Yani o da kendini geliştiriyor ve sonuçta en iyi nasıl yapılabilir?
O da kendini geliştiriyor aslında.
En güzel nasıl yapılabilir? Doktora ne kadar çok yardım edilebilir? Ama mesela ortopedi dışında Da Vinci robotları e, biliyorsunuz karında ve prostat ameliyatları, ürolojik ameliyatlar, kadın doğum genel cerrahi şu anda size e, durdurma moduna geçtiler. Yani yanlış bir şey yapıldığını algıladığı anda bir dakika diyor, durduruyor. Emin misin diyor. Şimdi e, en son yurt dışına katıldığım bir toplantıda kendi başına yapan robot vardı yani. Bir safra kesesi ameliyatını hızlandırılmış şekilde gösterildi ve kendi başına baştan aşağı yaptı. İşte artık dünya çok değişik bir şeye doğru gitmekte bu yapay zeka ile ilgili.
Yapay zekayla.
Evet.
Ee, hocam yapay zeka destekli ortopedik ameliyatlarının, cerrahinin hastaya fark, e, faydalarına değindik. Hani biraz daha kişiselleştirilmiş, e, daha böyle hastaya özel dedik. Ama bunların yanında herhalde daha farklı hastaya katkıları da vardır.
Şimdi hastaya katkıları tabii var. Ee, ne dedik? Hastaya göre dizaynlarımı, dizaynlar çıkıyor artık. Mesela e, ayakkabı almaya gidiyoruz. İşte numaralar var. kırk bir, kırk iki, kırk üç erkek için konuşuyorum. E, ben Türkiye'de bu şekildeyken yurt dışına gittiğimde mesela şunları gördüm. E, kırk üç taraklı diye bir şey gördüm yani. Bir boy, boyut gördüm mesela.
Daha farklı bir...
kırk üç taraklı, kırk üç dar. Otomatikman daha da alternatifleri. Mesela kırk üç buçukları gördük, değil mi? Şimdi mesela bazı markalarda kırk üç bir bölü üç, kırk üç iki bölü üçler de var. Araları da koymuşlar. Bunu niye yapıyorlar? Tam olsun diye.
İşte buna, buna benzer neden e, böyle olması lazım? Eskiden bize e, protez için konuşuyorum. Mesela iki, dört, altı, sekiz gibi size'lar varken şu anda araları iki ile dördün arasında üçler, beşler girdi. Onların arasında ince darlar girdi. Yani gerçeği bulmak, en güzel uyanı bulmak, sizin için uyanı bulmak için kullanıyoruz. İkincisi de e, eski tip sistemlerde insanı bir e, mekanik bir yapı gibi değerlendiriyor. Yani sanki herkes dümdüz yürüyormuş gibi. Şimdi sokağa bir geçin bakın, kimse dümdüz yürümez. İçe basar, dışa basar, çapraz gider ama sonuçta o onun kendi vücududur, kendi mutluluğudur yani. O şekilde bunca yıl gitmiştir. Şimdi bunu e, herkesi standarda getirecek şekilde dümdüz yapmaya çalıştığınız anda mutsuzluklar, işte o yüzde yirmi mutsuzluk buradan başlıyor zaten. Robotik sistemlerde diz protezi yaptığımız zaman çok daha değişik e, röntgenler çıkıyor. Çok daha değişik e, kesiler yapıyoruz kemiklere. Yani önce bir yadırgıyorsunuz ama ameliyat bittikten sonra hasta kontrole geldiğinde eski sisteme göre çok daha rahatlamış bir hasta görüyorsunuz. Çok daha erken rehabilite olan bir hasta görüyorsunuz. Erken dizini büküyor, erken kalkıyor, erken yürüyor. Demek ki bir şeyler doğru olmuş. Ve daha önce biz bu insanları düz bir standarda getirmeye çalışıyormuşuz. Şimdi bu yöntemle standarda getirmiyoruz. Ona göre mutlu olmalarını sağlıyoruz.
Aslında hastanın ihtiyacına göre bir yerde tedavi daha uygun oluyor.
Evet, ihtiyacına göre. Yani mesela mekanik dizilim diye bir şeyimiz var. Ayakların dümdüz, böyle robot gibi olduğunu. Ama kinematik dizilimler var, semi kinematik dizilimler var. Bunları bulduk yani. Ben kendi adıma e, çok mutluyum e, ameliyat sonuçlarında. Şu şekilde.
Ee, peki hocam, yapay zeka ile her ortopedik soruna çözüm bulabiliyor musunuz?
Şimdi şöyle, yapay zeka şu anda ortopedide daha çok kalça diz e, protez ameliyatlarında, yakın gelecekte de omuz gibi protezlerde kullanılacak. E, yüksek tibial osteotomiler var, kemik kesme ameliyatları var, kemik büyütme ameliyatları var, kemik uzatma ameliyatları, bunların hepsinde kullanılıyor şu anda. Yani bize de sırayla tek tek gelecek. O kadar hızlı gelebileceğini zannetmiyorum. Ama yani bütün hataları yan, azaltma, bakış açısını de- değiştirme özellikle açısından çok önemli. Çok faydasını gördük bugüne kadar.
Ee, umarım daha da faydasını görelim hocam. Peki de, e, siz ortopedide yapay zekanın geleceğiyle ilgili neler düşünüyorsunuz, neler öngörüyorsunuz?
Ama Korkunç şeyler olacak ortopedide. Yani ne dedim? Ee, mesela iki dört altılar geldi. Efendim söyleyeyim beş yedi geldi, elli geldi, dar geldi. Öyle olmayacak. Artık e, ameliyattan önce mesela tomo çekiyoruz. Tomo çekilen bir yöntem var. Tomografi çekiliyor. Hastanın kendine ait bütün her şey yapılıyor ve ona göre protez yapılıyor. Hastanın adına. Yani mesela eskiden vardı, belki hatırlamayanlar, gençler hatırlamaz. Ceket dikilir. Hatta ayakkabı bile hasta insana göre yapılırdı. Şimdi ona geri dönülüyor. Yani tamamen senin için yapılmış bir şey düşünün.
Tamamen kişisel ihtiyaca, hasta hastanın memnuniyetine yönelik.
Kişisel, tamamen kişisel. Evet. Evet.
Peki hocam, zaten protez diz ameliyatlarını yapmaya başladınız.
Evet.
Peki yapay zeka ile yaptığınız bu operasyonlarda hasta memnuniyetiyle ilgili neler alıyorsunuz?
Hı hı. Çok, işte çok yüksek. Ben mesela e, çok erken dönemde e, baston bırakmalar, erken yürümeler, hayata geri dönmeler çok arttı. Şimdi bizim şu anda robotik sistemlerimiz e, kızılötesi ışınlar kullanarak